Sen Neriman çok perişan görünüyorsun.
Ay vallahi öyle oldu. Anlamışım Tijen ben. Gerçi bu aralar evde spor yapıyorum ama...
Ah, ne yapıyorsun ya sen evde? Ben pilatesçiyim de.
O plastik şişelere su dolduruyorum. Böyle hımbıl mıdır nedir? Sandalyeye oturuyorum böyle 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 yapıyorum. Kollarım inceldi vallahi.
<laughs> Onun adı dumbbell ayol.
Ay.
<laughs> Ama yap sen onu yap. İyi gelmiş sana, kolların çok incelmiş.
Ay vallahi.
Ay, lisedeyken voleybol takımına girmeye çalışırdık, hatırlıyor musun?
<laughs> Hatırlamam mı? Manşet atmayı bir türlü beceremedim ya. <laughs> Ay güldürme, çok canım acıyor.
Evet. Evet, çok haklısın. <laughs> Gerçekten beceremiyordum. <laughs> Ay eski günler.
Ay ağlamak istiyorum şu anda Tijen.
<laughs> Niye?
Hayatımda ilk kez bana muhalefette bulunmadı. Ay bu anı ölümsüzleştirmek istiyorum. Fotoğrafını çekeceğim de hiç kalkacak halim yok.
Aa, sakın. Sakın olmaz bu halde fotoğraf falan istemiyorum. Bak hiç iyi değilim. <laughs> Olmaz.
Oo.
Aa, neyiniz var sizin? Ne oldu böyle?
Kuzum gelmiş benim. Ay.
Annen o kadar sportifti ki sahildeki bütün aletleri tek tek kullandırdı bize. <laughs>
Ay kızım nasıl koştuk, nasıl koştuk. Bütün sahili tozunu attırdık vallahi.
Yalnız tek eksiğimiz, ben sana daha önce söylemiştim, 3-5 tane ısınma hareketi yapsaydık kesin çok daha böyle iyi olurduk ve kaslarımız böyle ağrımazdı.
Portakal suyu sıkayım mı size sportif güzeller?
Olur vallahi. Ya Neriman, nereden çıktı bu spor merakı?
Aa, aşk olsun Tijen, ben alışveriş yaparken bile spora destekte bulunuyorum.
Nasıl yani?
Aman vallahi inanmıyorum sana. Şefik abinin süpermarketi var. Bu kampanyalardan en son senin haberin oluyor. Nasıl oluyor bu iş?
Şekerim, Şefik eve iş getirmiyor da ondan.
İlahi Tijen, hem kullanıyorsun hem bilmiyorsun. Bizim aldığımız o çamaşır deterjanları, bulaşık deterjanları var ya. Onların parasının bir kısmıyla memleketin dört bir tarafındaki okullara spor ekipmanları bağışlıyorlar.
Nasıl yani? Bizim verdiğimiz paralarla mı?
E ne sandın? Böyle durduğumuz yerde hem okullarda spora destekte bulunuyoruz hem de geleceğe bir faydamız oluyor.
Aferin benim idealist kardeşime. Bol oksijen gri hücrelerine yaradı senin.
Üzerime gelme Tijen.
<laughs> Ya bana bir açlık geldi. Şöyle biraz kurabiyen falan yok mu senin? Yani ben tatlarını pek beğenmiyorum ama bir iki tane versen hoşuma gidecek şimdi.
Niye? Yine bana mı kaldın ha? <laughs> Dur dur getiriyorum. Ay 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 ay.
Yavaş yavaş.
Ay yavaş.